İyi günler Bay Thakur.
İyi günler. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Bay Thakur, biz de sizi bekliyorduk. Lütfen buyurun.
İyi günler Bay Thakur. İyi günler. Oturun lütfen. Buyurun. Buyurun.
Damini, otursana. Bay Thakur, söz için gelmeniz bizi onurlandırdı. Çok teşekkür ederiz. Bizi gerçekten mutlu ettiniz.
Çocukların mutluluğunun yanında bizim yaptığımızın lafı bile olmaz. Bu ilişki için siz de çok şey yaptınız. Biz de bunun için teşekkür ederiz.
Bay Thakur, geçmişte yaşanmış her şeyi unutup bizim evimize gelmeniz sizin büyüklüğünüz. Artık yeni bir hayata başlıyoruz ve bunu yapmak az kişide bulunan bir cesareti gerektirir. Bizim evladımız da çok zor günler geçirdi. Çok acı çekti ve bir süre karanlıklara gömüldü.
Çocukların acısını, karanlığını anlamak biz ebeveynlerin görevidir. Onları dünyaya getirirken gözyaşlarını silmeyi, acılarını anlamayı, hatalarını üstlenmeyi görev bildik. Bunlar anne babaların görevleri. Bu durumda ben çocuklarımıza bir şans daha vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Bunun için çok dua ettim. Şu anda tek isteğim bu. Sözün kısası, isterseniz eğer söz törenine başlayalım. Başlayabiliriz, öyle değil mi? Aa, hepinize minnettarım. Çok iyisiniz.
Kasa.
Ichcha hem babası tarafından hem de Veer tarafından sevildiği için gerçekten çok şanslı.
İşte bizim büyük oğlumuz Vansh.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।